7 Ekim 2023'te Hamas'ın İran ve Rusya'nın yönlendirmesiyle İsrail'e yapmış olduğu saldırıdan sonra İsrail güvenlik gerekçesiyle Hamas'a karşı Gazze'de büyük bir operasyon gerçekleştirdi ve 42 bin 43 bine yakın insan Gazze'de öldürüldü. Bunu müteakip İsrail kuzeyinde, Lübnan'ın hemen güneyinde konuşlanmış Hizbullah'a karşı da büyük bir operasyon gerçekleştirdi. Genelde 2006'daki Hizbullah'ın İsrail'e karşı yapmış olduğu savaş göz önünde bulundurularak bu mevcut savaşta değerlendirmeye çalışıldı. Ama İsrail 2006'dan bu tarafa Hizbullah'ı çok iyi etüt etmiş ve Hizbullah'a topyekün bir saldırıya geçmeden önce çağrı cihazları, telsizler üzerinden, daha sonra Hizbullah'ın lider Hasan Nasrallah'ın bulunduğu karargahı bombalanarak öldürülmesi ve Gazze'de geniş alanı bombalamaktansa Hizbullah'a karşı nokta atışlarla Hizbullah'ın elindeki bütün imkanları tasfiye etmek sürecini başlattı. Silah depoları, yakıt depoları, istihbarat merkezleri vurularak adeta bölgede Hizbullah hareket edemez hale getirildi. Gazze'nin durumuyla Lübnan'ın durumu farklı olduğu için İsrail iki farklı strateji ortaya koydu. Gazze'yi neticede kendi toprağı gibi gördüğünden dolayı oradaki operasyonun daha geniş alana yaymak ama Lübnan'ı uluslararası hukuka göre bir devlet olarak gördüğü için Lübnan'da konuşlanmış Hizbullah'a karşı nokta atışlar gerçekleştirdi. Yani Gazze'de olduğu gibi daha geniş alanı bombalamak veyahut da askeri harekata kalkışmayı İsrail tercih etmedi. Gözüken o ki Amerikan seçimlerine kadar İsrail bölgede barışı isteyen taraf ve güvenlik gerekçesiyle kuzeyinde konuşlanmış Hizbullah'a karşı operasyon yapma görüntüsünün dışına çıkmamak adına bugün bir ateşkes teklifinde bulundu. İsrail öne sürmüş olduğu ateşkesin kabul edilmeyeceği henüz belli değil. Çünkü Hizbullah'ın lideri yeni seçildi. Dün bir konuşma yaptı ve bugün bir ateşkes imzalama noktasında olma ihtimali zayıf. Çünkü Hizbullah İsrail'e karşı savaşın devam edeceğini ifade etmişti. Bu bağlamda İran'ın Amerikan seçimleri öncesi, yani 5 Kasım öncesi İsrail herhangi bir saldırı yapma ihtimali üzerinde ciddi anlamda bir beklenti oluşmuş durumda. Bunu İran'ın geçtiğimiz günlerde İsrail'in İran atmış olduğu füzelere cevap olarak bir misilleme yapabileceğini göz önünde bulundururken ama aynı zamanda Amerikan seçimlerine karşı da İran'ın bir misillemesi gözdağı şeklinde de olma ihtimali üzerinde duruluyor. Fakat özellikle Amerikan seçimlerini etkilemek, yönlendirmek veyahut da Amerikan seçimlerini olumsuza dönüşmemek adına, çünkü İran'ın da Rusya'nın da şu anda Trump'ın seçilmesi konusunda bir beklentileri söz konusu.
Bu bağlamda da İran'ın İsrail'e herhangi bir operasyon gerçekleştirdiğinde Amerikan iktidarının Yahudileri sizi bizden başka koruyacak kimse yok görüntüsüne söylemine dönüşeceği için şu an İran'ın Amerikan seçimlerine kadar İsrail'e bir saldırı yapması pek mümkün gözükmüyor. Ama İsrail'in güvenlik gerekçesiyle önce Gazze'yi yerle bir etmesi, daha sonra Hizbullah'ın önemli stratejik noktalarını vurması ve hava harekatıyla sürekli bombardımanlarla bu ve buna benzer önemli noktalara karşı yürüttüğü harekat devam edecek gibi gözüküyor. Ama ateşkes talebi de İsrail'in barışçı bir yaklaşımı anlaşılsın diye veyahut da barış yönü öne çıksın diye bir zeytin dalı uzatması söz konusu. Fakat ateşkese uyulma ihtimali şu an itibariyle mümkün gözükmüyor. İsrail'in Hamas ve Hizbullah'tan sonra herhangi bir devlete karşı savaş yapma ihtimali üzerinde çok fazla durulmakla beraber henüz böyle bir ihtimal gözükmüyor. Çünkü İsrail terör unsurlarına karşı savaştığını iddia ederken kurumsal bir devletle savaşmayı hem göze alamaz hem de İsrail'in iddiaları bir anlamda çökmüş olur. Onun için İsrail İran'a karşı herhangi bir geniş cepheli savaşa şu an itibariyle kalkışması zor gözüküyor. Ama buna rağmen İran'ın İsrail'e saldırma ihtimali her ne kadar zayıf da olsa söz konusu. Fakat gözüken o ki İran adına bölgede İsrail'i kuşatmaya çalışan, vekalet savaşı yürüten yapılar tasfiye olacak ve 70'li yıllardan kalan Marksist örgütler de Irak ve Suriye'den tasfiye olacak. Bu Hizbullah'ın, Hamas'ın ve PKK'nın tasfiye olacağı anlamına geleceği için Türkiye, İsrail'in Hamas'a ve Hizbullah'a karşı vermiş olduğu mücadeleyi göz önünde bulundurarak PKK'yı bu fırsattan istifade ederek tasfiye edip Orta Doğu'yu demokratik insan hakları hukukunun üstünlüğünün ön plana çıktığı devletlere dönüşmesini sağlaması gerekiyor.